Travma sonrası belirtilerden bahsettik. Bu belirtiler içinde daha böyle kişi alarma geçirecek, daha hızlı müdahale edilmesi gerekecek veya endişelenmesini veya ruhsal çalışanın endişelenmesini gerektirecek belirtiler var mıdır? Mesela bu yayın izleyen kişilerin etrafında ne gibi kişilerde ne gibi belirtiler olursa daha alarma geçmeleri gerekir? vardır aslında. Hani nasıl biz bazı bedensel belirtilere duyarlıysak işte e, ilk yardım, acil yardım bazen insanların önemli bir gündeme haline gelebiliyorsa bu işin ulusal boyutu da önemli bir gündem haline gelebilmeli. Onun da çünkü bir yardım meselesi var, acil yardım meselesi var, ilk yardım meselesi var. Bu noktada da uzman olsun ya da olmasın bazı belirtilerin, bazı durumların insanların farkında olmasında fayda var. Pek çoğumuz toplum, toplum içinde görmüşüz zaten. Az ya da çok bu ayrımı Zaten bir kişi çok korktuysa, korkudan tir tir titriyorsa, tamamen şoktaysa, nerede olduğunu bile fark etmiyorsa, sanki bir rüyadaymış gibi bizi izliyorsa veya ciddi kayıplarımız varsa içeride, bu kayıplarımızın ölüm haberini aldıysak, buna ilişkin çok yoğun bir keder, üzüntü hali, yemeden içmeden kesilme, uyku sorunları, uyuyamama, bedensel ihtiyaçlarını görememe, bakamama, fark edememe gibi durumlar gözlüyorsak elbette bu yakınlarımızı, sevdiklerimizi bir an önce bir uzmana yönlendirmemizde fayda var. Aynı durum uzmanlar için de geçerli. Onlar biraz daha geniş bir açıdan da bakabilirler elbette. Burada başka işte gerçeği değerlendirme yeterliliğini bozan başka tepkiler gelişmiş mi? yoğun bir karamsarlık, suçluluk, intihar düşünceleri var mı? Geçmişteki bazı hastalıklar alevlendi mi? Kişinin sara ya da epilepsi benzeri bir hastalığın var bu tekrarlıyor mu? Gibi gibi bazı belirtileri de yan yana dizerek en azından kişileri anlamaları ve onları bir an önce yönlendirmeleri mümkün olabilir diye düşünüyorum.